Şimdi de 1973 yılında iki idealist mimar tarafından Trabzon'da kurulan bir mimarlık şirketine gidiyoruz. Tasarımlarıyla, öncü duruşuyla sektörde başarılı bir yer edinen işte o firma.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Turtaş Mimarlık'tayız. Yanımızda Engin Turhan Beyefendi var. Engin Bey, öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim. Siz de Trabzon'a hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Engin Bey, öncelikle şunu soracağım ben size. Anladığımız kadarıyla Turtaş bir mimarlık ofisinden ibaret değil. Daha çok bir grup şirketi gibisiniz. Faaliyetlerinizi açacak olursak neler yaparsınız?
Biz merkezinde, çekirdeğinde mimarlık olan, mühendislik olan bir firmayız. Yani bunun yanı sıra inşaat malzemeleri ihracatı yaptığımız ülkeler var. Yurt dışında inşaat taahhüt hizmeti verdiğimiz gene projelerimiz var. İnşaat sektörünün her alanında, her noktasında bulunan, 40 yılı aşkın süredir bu konularda tecrübe yapmış deneyimli bir şirket gibi durmakta. Uzun zamandır farklı bir sektöre de yatırım yapmak gibi bir düşüncemiz var. Yakın bir zamanda İstanbul'da reklamcılık sektöründe hizmet verecek olan bir firma için girişimimiz oldu. Oluşum daha çok yeni ama kısa zamanda bu sektörde de evrilip kabiliyetlerimizi geliştireceğimizden eminim.
Peki reklam çok büyük bir mecra. Siz daha çok hangi kısmı ile ilgili çalışmalarınız olacak?
Çok güzel bir soru aslında bu. Biz reklamcılığın sosyal medya kısmıyla ilgileniyoruz şu anda aktif olarak. Bu konuda da kendimizi hızla geliştiriyoruz. Zannediyorum geleceği de reklamcılığın geleceği de sosyal medya üzerinde olacak.
Evet sevgili izleyicilerimiz, şimdi de yanımızda Zehra Gül Turhan hanımefendi var. Zehra Hanım, öncelikle hoş geldiniz diyoruz programımıza.
Teşekkürler, siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Zehra Hanım, projecilik anlamında vizyon nedir?
Günümüzde teknoloji inanın çok hızlı gelişiyor. Bir yıl içerisinde birçok teknolojik ürünü çöpe atar hale geldik. Şimdi sürecin bu hızlı işleyişi tabii şu anda sunduğunuz projesel çözümleri çok yakın bir zamanda tamamen fonksiyonsuz ve yararsız hale getiriyor. Mimaride ve inşaat sektöründe yararsız yapı Kullanılamayan yapı ölü yapıdır. Bu yüzden kendini yenileyebilen, değişen teknolojiye ayak uydurabilen ve bunu hedefleyen odaklı tasarım bizim için önemli. Şimdi bunu sadece mimari detaylarda düşünmeyeceğiz. İnşaatın bütününü oluşturan taşıyıcı sistemler, mekanik ve elektrik aksam için bu çok daha önemli. Tabii bu tüm parçaların proje çözümünde ortak dili konuşabilmeleri, örtüşebilmeleri içerisinde bunların arasındaki iletişim ağının sağlıklı bir şekilde işlemesi gerekiyor. İşte tam bu iletişim ağında biz kendimizi buranın merkezine koyuyoruz. Disiplinler arası iletişimi koordine ediyoruz ve sonuçta da ortaya birbiriyle örtüşen ve uygulaması rahat projeler ortaya çıkıyor. Müşterilerimize ileriye dönük, kendini yenileyebilen, dönüşebilen tasarımlar sunuyoruz ve gerekirse uygulanması noktasında da destek oluyoruz.
Uğur Turhan Beyefendi ile devam ediyoruz. Mimari bir sanat mıdır yoksa bir endüstri midir? Bunu çok merak ediyoruz.
Bu konu herhalde mimarlık camiasındaki en büyük tartışmalardan biridir. Mimari eserler bir resim veya heykel çalışmasının özgünlüğüne sahip değildir. Çünkü öncelikle belli işlevleri vardır ve bu işlevlere cevap vermeleri gerekir. Kullanıcıları vardır ve beklentileri vardır. Viyanalı mimar Adolf Loos bu konuyla ilgili şöyle bir fikri vardı. Yani mimarları neredeyse zanaatkar olarak tanımlamıştı. Mimarlığı bir ayakkabıcılıkla, mobilyacılıkla kıyaslamıştı. Gerçi yaşadığı dönemde, yani 20. yüzyılın ilk yarısında mimarlıktaki büyük tartışma klasik mimarlıkla modern mimarlık arasındakiydi. Sonuç olarak mimarlık da bunun gibidir. Yani ayakkabı ayağınızı nasıl soğuktan korumadığı zaman makbul değilse, mimari de işlevlerini yerine getirmediği sürece yani mimarinin de bu tip işte sanatsal olmayan işlevlerini yerine getirmesi beklenir. Öte yandan mimari binaları, binalar şehirleri ve şehirler toplumları şekillendirir. Ve bu da özünde bir kimlik problemidir. Bunun da özüne inildiğinde mimarlığın da en az diğer sanat dalları kadar toplum ifadesinde yer bulduğu doğrudur. Sorunuzun cevabına gelirsek, mimarlık Sanat ve endüstri arasında gidip gelir. Varoluşunun tüm gereklerini yerine getirebilmesi için ikisinden de biraz etkilenmesi gerekir. Dolayısıyla biz de burada iki cephe arasında gidip gelen bir pratik yürütme gayretindeyiz.
Uğur Bey, çok teşekkür ederiz. Röportajımıza başlamadan önce sizinle çok keyifli bir söyleşi gerçekleştirdik. Bir mimar olduğunuzu ben biliyorum ama izleyicilerimize kendinizden çok kısa bahsedip ve bugüne kadar gerçekleştirmiş olduğunuz en prestijli projelerinizden bahseder misiniz?
Şimdi ben Trabzon KTÜ'den mezun oldum. Öğrencilik hayatım boyunca da pek çok atölye çalışmalarına katıldık. Bunların içerisinde Ankara, Evsat ve İtalya'da yaptığımız bir workshop çalışması da oldu. Yurt içinde bazı yarışmalara katıldık. Aldığımız ufak tefek ödüller de var. Bunların yanında tabii ben öğrenciliğim de dahil profesyonel hayatım boyunca hep öğrenciliğimden beri profesyonel hayat içinde bulundum. Ve pek çok tabii proje gerçekleştirdik. Bunlar küçük konut projelerinden büyük kapsamlı AVM projelerine kadar uzanıyor. Bunların arasında tabii değer verdiğim birçok proje var. Hepsine çok detaylı çalışmalar yaptık. En beğendiğim projeler arasında Vakfıkebir'de tasarladığımız Huzur Plaza projesi vardı. Vakfıkebir'in bir merkez olma niteliğini ona geri kazandırmayı amaçlayan bir yaşam merkezi projesiydi esasen. Pek çok sosyal alanı da içinde barındıran bir konut ve alışveriş kompleksiydi. Bunun yanında Gürcistan'da yaptığımız otel projeleri ve oradaki çalışmalar, yine yurt dışında yaptığımız çeşitli çalışmaların birikimi olarak bir yansıma yapmıştır. Oradaki yaptığımız bir renovasyon ve akabinde de rehabilitasyon merkezi projesi oldu. Tabii Gürcistan'ın oradaki uygulayış biçimi ve farklı bir imar mevzuatı ve farklı uygulamalar, uluslararası sistemlerle birlikte çalışmak, bunlar bizim ofisimiz içinde bir artı oldu. Bu tip uluslararası çalışmalar yapmayı bu vasıtayla öğrenmiş olduk. Bu şekilde.
Şimdi de yanımızda Emine Hanım var. Merhaba Emine Hanım. Firmanızın kurulduğu günden bugüne 43 yıllık bir hikayesi var. Cumhuriyet dönemi mimarlık tarihinin yarısına şahitlik etmiş bu mimarlık aşkını bizlere anlatır mısınız?
Evet, mimarlık aşkı de çocukluğumda benim gönlüme işlemiştir. Çocukluğumdan beri hayallerimde hep binalar yapardım, hayal kurardım, binalar yapardım ama o binaları bugün bile yapabilmiş değiliz. İnşallah bir gün gelecek, hayalimdeki o binaları yapar hale geleceğiz. Yani o teknik gelişecek biliyorum ben. Ailem doktor olmamı istemişti ama olayların gelişi, akışı beni sonuçta mimar olarak, mimarlık mesleğiyle buluşturdu, şükürler olsun. Mimarlık insanın tüm yaşam alanlarını düzenleyen sistemin başıdır. Hem sanatsal hem estetik yönü vardır, işlevsel yönü vardır. Yani ortaya çıkardığınız ürün kullanıcının işlevsel olarak ihtiyaçlarını karşılamak durumundadır. Ama sadece o kullanıcıya ait değildir. Topluma, ortama, çevreye de aittir. Çevreyle de bütünleşmesi, estetik olarak uyum sağlaması gerekir. Bir de çağ gelişmekte, değişmektedir. Bu değişmede ayak uydurabilmesi gerekir. Onun için mimari bir projeyi tasarlıyorken bunların hepsini düşünerek tasarlamak gerekir. Biz de bu tasarımlarımızda böyle yapmaya çalışıyoruz. Her seferinde sanki bir bulmaca çözer gibiyiz. Bu bulmacaları çözmekten hiç de bunalmadım ben. Çok zevk alarak yaptığım bir iştir.
Mimarlık ve proje yönetiminin yapıldığı şirketinizde oldukça deneyimli ve kalabalık bir ekibiniz var. Bu ekibi oluştururken nelere dikkat ettiniz?
Yaptığını yeterli görmeyip daha mükemmelini aramak gerekiyor bizim mesleğimizde. Bizim işimizde bu böyledir. Mutlaka daha iyisi vardır. Çünkü sonsuz çözüm var. Matematik gibi neticesi yok. Sonsuz çözüm var. Her zaman daha iyisini araştırmak gerekiyor. Yaptığında çabuk neticeye ulaştım, bu tamamdır demek de mimarlıkta bir eksikliktir diye düşünüyorum. Onun için üzerinde odaklanıp çalışmak lazımdır. Çözüm süresi içerisinde aldığı görevi bu şekilde üstlenen elemanları bulmak isteriz biz her zaman. Onun için seçiyoruz elemanlarda da böyle bir. 43 yıldır bu sektörde varız. Yılların birikimi, tecrübeli arkadaşlarımız, sektörün içinde olmaya başlayan arkadaşlarımız, yeni arkadaşlarımız var. Şu anda beraber çalıştığımız ekip bizim bu sistemimize ayak uydurabilen arkadaşlardan oluşuyor. Nicelik olarak büyümektense nitelik olarak büyümeyi daha kıymetli görüyoruz.